Fx fonksiyonu grafiği yönü yukarı doğru ve kolları x eksenini pozitif tarafta kesen bir grafiktir. Buna göre a'nın tanım aralığı nedir diye sorulmuş. Şimdi kollar yukarı doğru olduğuna göre ve x ekseni pozitif tarafta kestiğine göre kollar yukarı ise x kare işareti pozitif olacaktır. Yani a eksi 1'den büyük olacaktır. Bu birinci bilgi. İkinci bilgiye bakalım. Pozitif tarafta kesiyorsa kökler toplamı pozitif olacaktır. Kökler toplamına bakalım. X1 artı x2 sıfırdan büyük. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a idi formül. Buna göre eksi b bölü a yapacak olursak buradan a eksi 3 bölü a artı 1 büyüktür 0 olmalı. Payları köklerini bulduk. Eksi 1'e 3. Eksi 1'e 3 yazdık. En sağdan artı ile başladık. Artı, eksi, artı şeklinde bizden pozitif olan taraf istenmiş. Yani 3 ile sonsuz, eksi sonsuz da eksi 1 aralığı olacaktır. Yukarıdaki bilgiye bakacak olursak eksi 1'den büyük olacaktır. Yani buradan çözüm kümesi gelmeyecektir. O zaman 3 ile sonsuz arasındaki kısım olacaktır.